Merhaba arkadaşlar, ben Ayşegül Ay. Bugün sizlerle birçok anne adayının merak ettiği bir soru ile karşınıza geldim. Ee, evde gebelik testi yaptım. Gebelik testi sonucuma göre ikinci çizgim silik çıktı. Acaba hamile miyim? Ben de bu sorunun cevabını bir hafta kadar önce tecrübe edindim. Evde bir gebelik testi yaptım ve gebelik testi sonucuma göre ikinci çizgim silik çıktı. İsterseniz size de göstereyim. Bu şekilde. Ee, gebelik testi sonucumu görünce çok mutlu oldum. Anne olacağımı düşündüm. Ama bir yandan ikinci çizgi neden silik çıktı? Acaba bir sorun mu var? Hamile değil miyim diye düşünmeye başladım ve araştırma yaptım. Araştırma sonucuma göre ikinci çizginin silik çıkmasının nedenleri hamileliğinizi çok erken süreçte fark etmiş olabilirsiniz. Dış gebelik yaşıyor olabilirsiniz ya da hamileliğinizle ilgili bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ee, bunu öğrenmenin en doğru yolunu kan testi yaparak öğreneceğimi anladım ve eşimle birlikte hemen hastaneye gittik. Bir kan testi yaptırdım. Kan testi sonucumdaki beta H C G değeri yetmiş yedi çıktı ve doktorumuzla görüştük. Doktorum çok erken olduğunu söyledi ve iki gün sonra tekrar kan testi yaptırmamı istedi. Kan testi sonucumdaki beta H C G değerinin iki katına artması gerektiğini söyledi. İki gün sonra tekrar gittim. Kan, tekrar kan testi verdim ve beta H C G değerim yüz doksan yedi çıktı. Doktorumuzla görüştüğümüzde hayırlı olsun, hamilesiniz dedi. E, dış gebelik ihtimali çok düşük olduğunu söyledi ve en doğru e, sonucunu ise ultrasonda öğreneceğimi öğrendim ve çok mutlu olduk. Bu benim ilk hamileliğim, ilk tecrübelerim. Eğer siz de e, anne adayıysanız, eğer tecrübe sahibiyseniz ya da anne olmaya hazırlanıyorsanız e, tecrübelerimizi birlikte paylaştırmak, birlikte oluşturmak isterim. E, sizlerle tanıştığım için çok mutluyum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.